Ve şu an gördüğünüz gibi bir tane takipçi gelmiş. Yavaştan gelmeye başlamış takipçiler. Selamlar, ben Emir. Bugün Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu Instagram hesabıma atabildiğim kadar takipçi atacağım. Şu an gördüğünüz gibi hesabımda 50.200 tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer size de böyle Instagram'dan takipçi, izlenme, beğeni göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlarda aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone ol, videolarıma like at, başka hiçbir şeye gerek yok. Yorumlardan da bana ulaşamazsan Instagram hesabıma da yazabilirsin. Instagram hesabımı kullanıcı adı açıklama kısmında mevcut bu arada. Sitemizin ismi anabinance.com, bunu açıklama linklerinde bulabilirsin. Bu siteyi bu site sayesinde güvenli olan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Eğer size de böyle ücretsiz bir şekilde göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan geldiğinizde burada ücretsiz kayıt ol bölümünden siteye ilk önce bir kayıt oluyorsun. Sonra buradan giriş yapa gelip kullanıcı adı ve şifreni girerek giriş yap. Siteye girdiğinizde böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölümümüz bulunmakta. Siz de şu an güncel bakiyeniz 0 TL olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsin onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsin. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklersen hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işini halledebilirsin. Buraya bilgilerini girerek güvenli olarak ödeme yap. Hepsi bu kadar. Aşağı taraftan da geçiş ödemeler üzerinde göz atabilirsiniz. Ben hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Bakiye ekledikten sonra gördüğünüz gibi bayağı platform mevcut, sitede kaydırarak da göz atabilirsiniz. Ben şuradan hemen Instagram takipçi yabancıyı seçiyorum. Sonra buradan size uygun olan servis seçiyorsunuz. Servis açıklamasını ve ortalama tamamlama süresini okumadan bu arada sakın ama sakın sipariş vermeyin. Buraya linkimiz, hemen şuradan Instagram hesabımızın linkini alıyoruz. Veya kullanıcı adını da alabilirsin, fark etmez. Girdikten sonra buraya miktar, minimum takipçi maksimum 5000'e kadar sipariş verebilirsin. Ve gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi bu siparişlerimiz gelene kadar hem bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsin onu göstereceğim. Ve sitenin geri kalan kısımları da var, onları da göstermeye çalışacağım. Burada gördüğünüz gibi satış ortaklığı bölüm bulunmakta. Eğer ücretsiz bir şekilde yapmak isteyenler için buradaki davet linkinizi davet ederek daha fazla, daha büyük miktarlarda para kazanabilirsin. İster tanıdığın ister tanımadığın fark etmez. Bu linkini her davet ettiğinde onlar her harcama yaptıklarında sen de para kazanıyorsun. Komisyon oranı %5, %5 oranında bir kesinti uğrar bu para. Asgari ödeme 20 TL, 20 TL'nin üzerindeyken de paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi aşağıdan da takip edebilirsiniz. Eğer bir sıkıntı evet olması durumunda da destek sisteminden de iletişime geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya bilgilerinizi girerek destek talebi gönder. Hepsi bu kadar. Ortalama 15-20 dakika içerisinde buradan size geri dönüş sağlanır. Veya can destek aktif olduğunda can desteği de yazabilirsiniz. Oradan da 1-2 dakika içerisinde size geri dönüş sağlanıyor bu arada.
Ben hemen şuradan siparişlerim kısmına geliyorum. Buradan da bu arada tüm siparişlerinize göz atabilirsiniz. Bekliyor, yükleniyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı olarak görünüyor. Bizim en sonki siparişimiz şu an beklemede. Hemen şuradan Instagram hesabımıza geliyorum. En son 50.200 tane totalde takipçi bulunmaktaymış. Şöyle sayfaya bir F5 atıyorum. Ve şu an gördüğünüz gibi bir tane takipçi gelmiş. Yavaştan gelmeye başlamış takipçiler. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenli yoldan ucuz bir şekilde takipçi beğeni izlenme satın alabilirsin. Eğer sen de böyle ücretsiz bir şekilde göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına da yazabilirsin. Bir dahaki videolarıma görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal.